Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yaban hayatı gözlemi için araziye çıkıyorum. Çok güzel sonbahar günü. Hava buz gibi. Sabahın şu an 4'ü. Yaban hayatının derinliklerine ineceğiz. Kameralarımızı kuracağız ve bekleyeceğiz bakalım hangi yaban hayvanları gelecek. Uzak bir ilçeye gidiyorum. Eskişehir'in uzak bir ilçesi. Yaban hayatı çekimi yapacağız. Yaban hayatı gözlemi yapacağız hep birlikte. Bakalım hangi yaban hayvanları gelecek bizim önümüze. Şimdi yola çıktım. Yaklaşık bir saatlik yolum kaldı. Çok heyecanlıyım. Sezonun ilk direkt gözlemi olacak bu benim için. Fotokapan kontrollerini, fotokapan kurulumlarını saymıyorum tabii ki. Bu arazide fotokapan olmayacak arkadaşlar. Direkt elle çekim yapacağım. O yüzden sabahın erken saatlerinde yola çıktım. Hala karanlık. Yine karanlıkta varacağım. Karanlıkta araziye yerleşeceğim. Ve araziye yerleştikten sonra oturup bekleyeceğim yaban hayvanlarının gelmesini. Evet arkadaşlar, çekim yapacağım bölgeye çok yaklaştım. Artık son 10-15 dakikalar. Yol boyunca iki tane tilki, iki tane çakal gördüm. Bir tane de tarlanın içinde ya geyikti ya domuzdu. Vakit ayırmadım açıkçası. Çok karanlık. Elimde orayı aydınlatacak yeterli miktarda fener yoktu. O yüzden çok aldırış etmeden devam ettim. Ama büyükçe bir hayvandı. Muhtemelen geyik diye düşünüyorum. Bu bölge çok güzel. Doğa harikası bir bölge. Bugün çok umutluyum. İnşallah güzel turlar çekeceğiz hep birlikte. Gökyüzü kapalı, bulutlu. Dün gece epey bir yağmur yağdı. Yerlerde ıslak. İnşallah sıkıntı çıkmadan çekim yapacağım bölgeye doğru girebilirim. Şimdi evet, bakın arkadaşlar, bir tavşan daha çıktı önüme. İnşallah kamerada da gözükmüştür. Bu bölgede genellikle karşıma tavşan veya geyik çıkıyor. Birkaç sene önce yine bu bölgedeydim. Karşı istikametten bu tarafa doğru geliyordum. Asfaltın üstünde çok güzel bir erkek geyik çıkmıştı. Hayvanın yazık asfalta çıkınca toynakları kaymıştı. Yavaşlamıştım tabii onu görünce.
Evet, birazdan içeri doğru girip orman içinden devam edeceğim. Evet, ormanın içine girdim. Buradan sonra çok az bir yolum kaldı. Arabayla devam edeceğim. Bir noktada arabayı bırakacağım. Yaya olarak devam edeceğim. Burada farlarımı kapadım. Zaten arabanın sesi ortamı istemeden rahatsız ediyor. Farlarla da kendimi iyice belli etmek istemiyorum. O yüzden farları kapadım. Birazdan o noktaya gideceğim. Evet arkadaşlar, alana geldim. Yerimi aldım. Hakim Tepe'deyim. Artık yaban hayvanlarının bu önümdeki araziden geçmesini bekleyeceğim. İnşallah güzel sonuçlarla bugünkü araziyi tamamlarız. Evet arkadaşlar, geyiği ilk baş tam karşıda orman yolunda denk getirdim. Tam 45 dakika sonra hayvan yanıma geldi. Bakın şu an tam şurada çekiyorum. Tam karşımda açıklıkta, ardışların içinde. Çok güzel bir erkek. Bakın. Müthiş. Müthiş. Her yerden bağırıyorlar. Bir tane şuradan bağırıyor. Bir tane arkamdan bağırıyor. Bir tane yine karşıda sıklığın içinde var. Ama bana en açık olan bu. Bakın nasıl bağırıyor. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi arkamdakine doğru gideceğim. Bir de onu çekeyim. Bu da biraz daha yaklaşsın bana.